Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fonlar hakkında bilgi vereceğim. Daha doğrusu fon nasıl alınır, nasıl satılır? Hemen kısaca onu göstereceğim. Ziraat Mobil üzerinden göstereceğim ben arkadaşlar. Ziraat Mobil'den işlem yapıyorum. Ziraat Mobil uygulamanız varsa fon alıp satmanız çok kolay. Fonlara yatırım yapmak veya fon hesabı açmak çok kolay arkadaşlar. Bunun için yapmanız gereken burada ürünler var. Ona tıklıyoruz. Burada yatırım borsaya giriyoruz. <clears throat> Burada yatırım hesaplarım var arkadaşlar. Fonlar vesaire, borsa hesabı hepsini buradan açabiliyoruz. Yatırım fonlarına tıklıyoruz. Burada fon portföyüm var. Buna tıkladığınızda hesabınız boş gözükür. Fon almak için arkadaşlar fon alış dediğimizde fon alabilirsiniz. Yalnız fon almadan önce hesap açmanız gerekiyor. Hesapta şu şekilde hemen göstereyim onu. Yatırım hesaplarımı tıklıyorsunuz. Yatırım hesaplarım benim var. Sizin yoksa yeni hesap aç deyip bir tane hesap açıyorsunuz. Bu kadar basit. Yani fon hesabı, yatırım hesabını açtıktan sonra yapacağınız işlemleri gösteriyorum. Şimdi arkadaşlar fon alacaksınız diyelim. Önce alacağınız fonu nasıl seçiyorsunuz? Hemen onu göstereyim. Fon fiyatları ve analiz tıklıyoruz. Burada arkadaşlar Ziraat Bankası'nın alabileceğiniz fonlar var arkadaşlar. Ziraat'a ait böyle bir sürü fon var. Eğer Ziraat Bankası değil de başka bir diğer kurumlarınkini almak istiyorsanız buradan diğer kuruma tıklayıp buradan diğer fonların da hepsini görebilirsiniz. Yani diğer kurumların fonlarını da <clears throat> alabilirsiniz. Ben ziraat fonları üzerinden göstereceğim. Şimdi arkadaşlar fon çeşitlerini anlatmıyorum. Onu tamamen siz karar verin. Nasıl alacaksınız? Ben sadece fonlarla ilgili alıp satımı nasıl, kar oranı nasıldır onu göstereyim hemen kısaca. Hemen öncelikle altın fonundan başlayalım. Mesela nerede altın fonu? Burada arkadaşlar. <clears throat> Bu ziraatın altın fonu. Fon bilgilerini görüyorsunuz. Risk seviyesi 6 arkadaşlar. Fonlarda risk seviyesi 7'ye kadar çıkıyor. Yani ortalama seçeceğiniz fonda 3-4 risk seviyesi normal ama 5-6'ydı artık o tamamen size kalmış bir şey. Altında risk seviyesi çok önemli değil bana göre. Çünkü o altın uzun vadede para kazandıran bir şey. Fon alıyorsanız da bunu uzun vadede düşünebilirsiniz. Paranızın çok miktarının çok önemli değil. Bakın 0.50 kuruş fon değeri. Yani 10 liralık 20 lirayla da fon alabilirsiniz her ay. Yani hiç para biriktiremiyorum deseniz bile aylık 500 lira 5 liralık da alabilirsiniz. 50 liralık da alabilirsiniz. O size kalmış bir şey. Şimdi fonu getirisini nasıl hesaplıyorsunuz? Hemen onu göstereceğim. Fonun içinde bulunanları görüyorsunuz böyle mesela fonun içinde neler var. Şöyle hemen aşağıda görüyorsunuz. %65 kıymetli madenler cinsinden ihraç edilen kamu kira sertifikaları varmış arkadaşlar. %16 kira, kıymetli madenler vesaire vesaire. Fonun içeriğini görüyorsunuz. Detaylı analize baktığınızda fonun günlük 0.89 kazandırmış arkadaşlar. Bu oranlar şuradaki oranlar arkadaşlar haftalık değişir hemen hemen veya 3-4 günde bir değişir.
Ayda %9 kazandırmış. Ya şöyle düşünün. Ayda %9 çok güzel bir rakam. Neden? <coughs> Yani 100 bin lira yatırsaydınız 9 bin lira para getirmiş bir ayda. Ama şöyle bir şey var. Altın bu ara çok yükseldiği için oran yani öyle. O yüzden buna çok takılmayın. Getiri hesaplamalarında aynı şekilde getiri hesaplamalarına tıkladığınızda <clears throat> mesela örnek veriyorum 10.000 TL'niz var. Hemen onun ne kadar kazandığını görebiliyorsunuz. Mesela BIST 100 <clears throat> hiçbir şey kazandırmamış bir ayda. Ziraat Portföy Altın Katılım Fonu 900 lira kazandırmış arkadaşlar. Dolar 300 lira. Vadesiz alsaymışsınız altını da eğer 11.250 olmuş. Yani 10.000 liranız 1275 lira kazandırmış. Bunu haftalık da görebilirsiniz. Haftalığa çektiğimizde bu fon bir haftada 89 lira kazandırmış. BIST 100 bu hafta 679 lira kazandırmış. Bunu buradan hepsini hesaplı görebilirsiniz. Günlükte de görebilirsiniz. Mesela günlükte 1 lira pardon 80 altın fonu günlükte aynı şekilde bakın arkadaşlar. BIST 100 bugün cumartesi, cuma günü zarar ettirmiş. Ama bu fon yine bir günde 89 lira kazandırmış altına. Çünkü güzel yükseldi. Amerikan doları kazandırdı. Vadesiz altın zararda 40 lira. Bu şekilde bunları hesaplayabilirsiniz arkadaşlar. Mesela agresif değişken fon var. Mesela risk seviyesi %7. Görüyorsunuz. Bunun içinde arkadaşlar <coughs> BIST'ten hisseler var ama tehlikeli hisseler var. Hemen içindeki hisselere bakalım. Hisse senedi, evet. Bu BIST 30 harici hisselere, yani hareket eden hisselere yatırım yaptığı için görüyorsunuz zararda ve risk seviyesi de 7 arkadaşlar. Garanti para kazanmak istiyorum vesaire diyorsanız altın fonu olabilir, kira sertifikaları olabilir. Görüyorsunuz risk seviyesi 1. Bunun içinde de ne var? Özel sektör kira sertifikaları var arkadaşlar. Kazançları düşüktür. Bakın böyle. Mesela ayda %3 kazandırmış. Yılda %52 kazandırmış. Mesela bunu 100 bin lira atsanız ayda ne kadar getirir? Hemen hesaplayalım. Bakın 100 bini seçtiğinizde bir ayda paranız 103 bin olmuş. Altında olsaymış 112 bin olacakmış. Yani altın şu ara çok güzel kazandırıyor arkadaşlar. Yani altına yatırım yapmak iyidir. Haftalıkta ne kazandırmış? 750 lira kazandırmış. Altın da aynı şekilde 100 bin liralık altın 2600 lira kazandırmış. Yani altın fonu benim için her zaman iyidir. Hemen alışı da alması da hemen göstereyim arkadaşlar. Böyle fon al dediğimizde <clears throat> böyle mesela hesabı açtıktan sonra hesabınızı seçiyorsunuz. Benim bakiyem olmadığı için şu an alamıyorum. Al dediğimizde alabiliyorum direkt. Bunun fiyatı 4 lira.
Bu video böyleydi arkadaşlar. Kanalıma abone olup beni takip ederseniz bu tarz videoları çekeceğim bundan sonra, fon alış videoları. Fon almaya karar verdiğimde de direkt videosunu çekeceğim alırken. Takipte kalın. Ne kadar kar ettik, ne kadar kar etmedik onların hepsini çekeceğiz detaylı bir şekilde. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.